Merhaba sevgili takipçiler. Gelin dizisinde yeni bölümde çok önemli sır ortaya çıkıyor. Hançer tüm zorlukları göze alarak Develioğlu ailesine gelin gelmek zorunda kalmıştı. Develioğlu konağında yaşadığı acınaklı günler Hançer'in bir daha bu konağa dönmemesi için bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Mukadder gibi gaddar bir kayınvalide olması Hançer'i oldukça ezmiş olması, onun konakla tamamen ilişkisini kesmek zorunda bırakmıştı. Cihan da bu durumu fark ettiği için Hançer'in yeni bir aile kurmasına izin vermiş ve kendisi de eski eşi ile yeniden evlenmişti. Hançer çok zor olsa da Cihan'ı üzmemek için yeni bir aile kurmuş ama bu kurduğu ailenin göstermelik olduğunu herkesten saklamak zorunda kalmıştı. Hançer bu durumu ne zamana kadar Cihan'dan saklı tutacak? Cihan kendi çocuğunu ne zaman ve kimden öğrenecek? Yaklaşık iki bölüm sonra Hançer artık daha fazla bu sırrı saklayamayacak ve Cihan'a çocuğunu itiraf edecek. Cihan bu olaya çok sevinse de Mukadder bunun yalan olduğunu düşünerek D N A testi yapacak. Bu test sonucunda gerçek ortaya çıkacak ve olaylar Hançer'in lehine şekillenmeye başlayacak. Bu kez Beyza işe karışacak ve olayları kendi lehine çevirmek için Mukadder'i kullanmak isteyecek. Cihan durumu fark ederek bu kez Beyza'nın çocuğu için D N A testi yapacak ve kendi çocuğu olmadığını öğrenecek. Beyza konaktan gönderilecek ve Hançer konağa gelecek. Peki sizce Cihan gerçekleri öğrenmeli mi? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.